Kanalımdan, mutfağımdan herkese selamlar. Bugün sizlerle birlikte güzel bir beğendi yapmak istiyorum. Beğendinin malzemeleri, önce ben patlıcanından başlayayım. Patlıcanlarını közledim. Bostan patlıcanı şöyle birkaç tane bıçak ucuyla bir delik atıp közledim. Fırına attım. Bunu ister kömürde közleyin, ister ocağın üzerinde, isterseniz fırında. Hiç fark etmez. Patlıcanlarımız közleniyor. Patlıcanların, yani beğendinin alt sosu için şöyle 200 mililitrelik bir su bardağıyla 1,5 bardak sütümüz var. 2 yemek kaşığı unumuz var. Burada 1 yemek kaşığı tereyağı kullanacağım. Burada 2 yemek kaşığı var. Birini etine kullanacağım, birini de beşamel sosuna kullanacağım. Bir de zeytinyağımız var. Birer kaşık kullanacağım. Hem etinde kullanacağım hem beşamel sosunda kullanacağım. Onun dışında burada karabiberimiz, pul biberimiz, kimyonumuz ve tuzumuz var. Ben birer çay kaşığı kullandım. Bunların ayarı sizin damak zevkinize göre ayarlanacak. Burada da orta boy bir soğanımız var. Biraz büyük boydu daha doğrusu. 2-3 tane yeşil biberimiz var. Bir tane kapya biber var. Burada da 2-3 diş kadar sarımsağım var. Sarımsak zevkinize kalmış bir şey. Kullanılabilir, kullanılmayabilir. Ben kullanacağım. Onun dışında etimiz var. 450 gram kuşbaşı dana eti. Tamamen yağsız. Şu anda haşlanıyor. Etimizi iyice suyla haşlayacağım önce. Gördüğünüz gibi etimiz burada. Üzerine bir su bardağı su koydum. İyice yumuşaması için haşlıyorum. Hiçbir şey koymadım. Tuz koymadım. Hiçbir şey. Sadece 450 gram kuşbaşı, dana kuşbaşı. Burada bu suyunu çekene kadar bekleteceğim. Yani suyunu çekince et yumuşamış olacak zaten. Ondan sonra diğer sebzelerini ilave edeceğim. Şimdi ben hemen patlıcanlarımı soymaya başlıyorum. Patlıcanlarımız çok ince kabuk. Gayet güzel, yumuşak patlıcan. Fırında zaten toplamda 15-20 dakika kadar kaldı ama yüksek derecede, en yüksek derecede yaptığım için 20 dakika gibi bir sürede közledim. Patlıcanları közledikten sonra ya ağzı kapalı bir tencerenin içine koyup hemen ağzını kapatırsak veyahut da bir poşetin içine alırsak soyulması rahat olur. Evet, etlerimiz iyice suyunu çekti. Gördüğünüz gibi altı kupkuru, hiçbir şekilde suyu kalmadı. Ben şimdi öncelikle zeytinyağını koyacağım. Bir yemek kaşığı ayarında zeytinyağını gezdirdim.
Bir yemek kaşığı da tereyağını koydum. Hemen soğanını koyacağım ilk etapta. Önce biraz soğanıyla şöyle tadını alması için sadece soğan veya biraz bir kavurma gibi yapacağım. 3 tane domatesi, biraz büyükçe domates. 3 domatesi rondodan geçirdim. Biberlerini şimdi dökmüyorum. Domates suyuyla biraz daha etimin yumuşamasını sağlayacağım. Biberlerini şimdiden koyarsam içinde iyice erir, hiç görünmez. O yüzden etin pişmesine yakın atacağım biberlerini. Şimdi tekrar altını kısıyorum ve bu domates suyuyla biraz daha yumuşamasını bekleyeceğim. Evet, patlıcanlar soyuldu. Şimdi bu şekilde bıçakla olabildiğince ufak ufak yapmaya çalışacağım. Tahta üzerinde doğramıyorum. Bu şekilde de gayet rahat doğranıyor. Kararmaması için bir çay kaşığı tuz serpiyorum ve hemen beşamel sosunu hazırlamaya geçiyorum. Bunlar hazır, beklemede. Tuzuyla iyice karıştıracağım ki daha fazla kararmaması için. Tavamızı aldık ocağa. Bir yemek kaşığı dolusu tereyağımızı tavaya aldık. Şimdi hemen bir yemek kaşığı da zeytinyağı koyacağım. Zeytinyağını neden kullanıyoruz? Tereyağının rengini korumak için. Bir yemek kaşığı zeytinyağı ekledim. Evet, tepeleme 2 yemek kaşığı dolusu unumuzu biraz kavuracağız. Öbür tarafta şurada etlerimiz pişmeye devam ediyor. 2-3 dakika kadar bu şekilde unları kavuruyoruz.
Evet, şimdi bakın köpük köpük bembeyaz oldu. Şimdi yavaş yavaş sütünü ilave edeceğim. Birdenbire vermiyorum sütünü. Topaklanmaması için. Bu şekilde karıştıra karıştıra toplamda 1,5 su bardağı süt kullanacağım. Altını hemen kısıyorum. Yarım bardak daha ilave ediyorum. Ondan sonra şimdi altını tekrar açtım. Muhallebi kıvamına gelene kadar karıştıracağım. Pürüzsüz olması gerekiyor. Şu anda hala biraz un pürüzleri var. Onları bu şekilde un pürüzü olan yerleri, yani topak olan yerleri şöyle kaşık yardımıyla ezmemiz gerekiyor. Bir iki dakika bu şekilde çevirip ondan sonra patlıcanını ekleyeceğim. Şimdi patlıcanını ekliyorum. Ondan sonra bir çay kaşığı kimyon ilave ettim. Tuzu zaten eklemeyeceğim çünkü patlıcana bir çay kaşığı tuz koymuştum. Ve iyice birbirine yedirmeye çalışıyorum. Beğendimizin altı hazır gibi. Bunun tuz ayarı size düşük gelebilir. Biz biraz tuzsuz yediğimiz için normalde bunun alacağı 2 çay kaşığı tuzdur. Ben tek bir çay kaşığı ekledim. Siz tadına bakın, kendi damak zevkinize göre tuzunu ayarlayın. Bir iki dakika daha bu şekilde. Ondan sonra altını kapatacağım. Altını kapatmaya yakın şöyle yine 2-3 diş ayarı sarımsağını ekledim ve altını kapatıyorum. Sarımsağını ekledikten sonra altını kapatmamız gerekiyor.
Evet, beğendimizin altı hazır. Şu anda kapağını kapatıp kenara beklemeye alacağım. Evet, gördüğünüz gibi etimiz artık suyunu çekti. Şimdi bu aşamada arzu ederseniz biber salçası ve domates salçası ekleyebilirsiniz. Ama ben 3 tane büyük boy domates kullandığım için artı bir salça kullanmaya gerek duymadım. Zaten ben yaz yemeklerinde çok fazla salça kullanmayı sevmiyorum. Bu dediğim gibi sizin damak zevkinize kalmış. Birer yemek kaşığı ya da birer tatlı kaşığı domates ve biber salçası ekleyebilirsiniz. Şimdi burada biberlerimiz var. Kırmızı biber, yeşil biber ve biraz da sarımsağımız var. 2-3 diş kadar. Biberlerimizi de ekliyoruz. Bu arada ben etleri kontrol ettim. Lokum gibi pişmiş. Gayet güzel pişmiş. Burada kullanacağınız zaten en güzel et ya yumuşak bir böyle süt danası bir etten kullanacaksınız ya da kuzu kol. Kuzu kol da çok yumuşak bir ettir. Onda da çok güzel oluyor. Benim burada kullandığım dana eti oldukça yumuşak bir et olduğu için dana kullandım. Dana etinden çok emin olmadığım zaman, sert olduğunu düşündüğüm zaman da kuzu kol kullanıyorum. Şimdi biberlerini ilave ettik. Burada baharat çeşitlerimiz var. Tuzumuz, biberimiz, karabiberimiz ve kimyonumuz. Onları da ekliyorum. Aynı şekilde karıştırıyorum. Biberlerin biraz içinde ölmesini sağlayacağım. Ondan sonra altını kapatacağım. Evet, etimiz gayet güzel pişti. Şimdi artık altını kapatıyorum. Tam istediğim kıvamda. Suyunu da çekti. Gördüğünüz gibi. Burada süreye çok takılmayın. Bazı etler var 15 dakika 20 dakikada lokum gibi pişerken bazı etleri yarım saat pişirirsiniz, yine de sert olur. O yüzden et pişirmede süreye takılmazsanız iyi olur. Etinizi tadacaksınız, yumuşamışsa kapatacaksınız. Süreyi ona göre siz ayarlayın. Evet, altını da kapattım. Şimdi servise hazırdır. Evet, şimdi altını koyuyorum önce beğendimizin. Kıvamı gayet güzel oldu. Tam istediğim gibi. Hepsini koymuyorum. 2 servis yapacağım çünkü. Burada da gayet güzel pişen etlerimiz var.
Etin de hepsini buraya ilave etmiyorum. İki ayrı servis yapacağım. Benim hazırladığım bu malzemeden bu şekilde iki tane servis çıkıyor. Burada toplamda 6-7 kişilik oluyor. Şimdi burada nanemiz var. İsterseniz nane ile, isterseniz maydanoz eşliğinde tüketebilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi beğendimiz servise hazırdır.